Parlak güneşini yak.
Adem babamızdan bugüne kadar gelen şehitlerimizin parçalanmış canları.
Açıl ey gökyüzü. Şehit geliyor.
Cenab-ı Allah bana güç versin, azim versin.
Cennet âlâyı lütfeyledi Hak.
Dayanabileyim, dayanamıyorum kalan.
Kat kat yayıl, yol ver.
Kurban eti kimse getirmesin. O Adem babamızdan bugüne kadar gelen Allah yolunda
Şehit geliyor.
Bulutuna söyle, yas bağlamasın.
şehitlerimizin eti, kanı, canı. Onlar feryat ediyor.
İstenmesin koçum, gök ağlamasın.
Bakın. Bakın. O eti getirip bana yedirmeyin.
Kuşların ötüşüp can bağlamasın.
Siz yiyip yedi başlı ejderhalar gibi oldunuz.
Goncamı aşkla der, şehit geliyor.
Bir parça et getirip karşılığında benim de imanımı istemeyin. Ne bir şey yaptınız, ne yapabildiniz. Ne yaptırdınız, ne yapabildiniz. Bu 29 yıl boyunca senaryo üstüne senaryo yazdınız.
Boynuna şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mührü atmış.
Bugün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kanını içeceksiniz, etini yiyeceksiniz, sonra şefaat bekleyeceksiniz.
Önüne gelenleri sağ sola atmış.
Bu zalimler, bu münafıklar bilerek yaptı.
Yollarda kimse şehit geliyor.
Peki hakkını savunduğumuz, adı Müslüman olduğunu söyleyenler niye destek veriyor? Getirmeyin. Kurban etinin karşılığında benim de imanımı istemeyin.
Bir düştüğünde seye soyulmaz.
Getirene de çok ağır söylerim.
Gören hangi yürek o an bayılmaz.
Çünkü yıllarca herkes bilerek yaptı. Kalan kaldıramıyorum.
Birbirine ardınca yükü sayılmaz.
En son yer neydi? Allah rızası için yapılan yerlerde Allah yolunda bütün şehitlerimizin kanları, canları muhafaza edilir.
Yeryüzünde servet var, şehit geliyor.
Ve bile bile saldırdınız yıllarca.
Süreyya selamın versin şahana.
Burası son yer dedim. Her seferinde dünyaya zulüm yayılıyor.
Elbis kapılarını açsın olağana.
Bedelinde bu vatanın evlatları katloluyor.
Sığamaz aslanın imtihana.
Karşılığında 3 kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa geliyordu.
Yeryüzü uygar, şehit geliyor.
Gelmeyecek. Gelmeyecek. Cenab-ı Allah'ın azabı gelecek dedim, uyardım. Şerefsizler. Yedi başlı ejderha oldunuz. En korkuncu da çevremdeki ucuz insanlar.
Sırtında gelinmiş kanlı parkası.
Bile bile bu zalimlere destek veriyorlar.
Çıkarıp giyecek atlas hırkası.
3 kuruşa dinlerini, imanlarını, namuslarını, şereflerini, vatanlarını satıyorlar.
Melekler kolunda teşri fırkası.
Cenab-ı Allah'ın bu ülkeye verdiği şerefin yanında bu şerefsizliğe karşısında diyebilecek hiçbir şeye kalmadı.
Huzura beklerler, şehit geliyor.
Çünkü herkes biliyor.
Mekanın cennet olsun Yiğithan.
Burada bile bekledim ya, bekledim dedim. Bunlar elbette zerre miktar akılları kalmıştır. Zerre miktar akılları kalmıştır dedim ya. Bunlar kendilerine sevdiklerini yok edemezler dedim ya. O da gitmiş. Alim ve şeyhler, devletin başındakiler bilerek yapıyor. Peki çevremdeki insanlar, ya bu Müslüman kardeşimiz orada darbe yedi de geride Allah rızası için destek verelim. Cenab-ı Allah'ın emridir, ayağa kalksın bu ülke, dünya, insanlık bedel ödemesin de diyen bir tane Allah'ın kulu çıktı mı? Yok. Herkes kahkaha içinde. Şehitlerimizin feryadı arş-ı alaya yükseliyor. Adem babamızdan bugüne kadar. Ve Cenab-ı Allah hak hakkı bulacak ve onları feryat ettirdiğiniz gibi siz de feci şekillerde can vereceksiniz. Bunu da bilerek yaptınız, bilmeyerek değil.